Herkese merhabalar. Kulak ulemasının toplandığı güvenli limandan gözle görünen ve görünmeyen her türlü beladan azade, tarihin engin sularına Tarih Dergisi sayfalarında yol almak üzeresiniz. Ben Kaptan Rehberiniz Hilmi Çalış. Her hafta olduğu gibi ilginç hikayeleri sizlere aktarmaya devam ederken siz de bu podcast'i dinlediğiniz cihazın sesini biraz daha açarak anlatılacakların tadını çıkartın. Yeniden merhabalar, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Geçtiğimiz haftada bir parça sinyal çaktığım gibi bu hafta Tarih Dergisi olacak. Şimdi merak ediyorsunuz bir taraftan Kulak Uleması neden ara verdi belli bir süre diye. Kulak Uleması serisi için oturup efendim uzun uzun makaleyi yazacak zamanı bulamadım dürüst olmak gerekirse. Ondan dolayı da bizim yan şubelerimizden Popüler Sülfür, Kitap Uleması, Tarih Dergisi ile devam ediyoruz şimdilik. Ama hiç merak etmeyin, güzel bir Bergama serisi çok yakında sizlerle beraber olacak efendim. Bu hafta Tarih Dergisi'nde programın adından da gördüğünüz gibi Vosvos Necdet'ten bahsedeceğiz. Vosvos Necdet kimdir nedir diye şöyle bir Google'ladığınızda çeşitli böyle görseller çıkıyor ama benim bu programa yapma vesilem desem daha doğru olacak. Birincisi Hayat Kaçık Bir Uykudur serisinin yapımcısı değerli Nazım ve Samet'in geçtiğimiz aylarda yaptığı Metin Kurt bölümü oldu. Dedim ki yani onlar o bölümü yaptıysa benim de kendime orijinal bir karakteri bulup çıkartmam lazım Türk futbol tarihinden. Sağ olsun benim yardımıma Eskişehirli bir kulak uleması koştu. Eskişehir'de ortodontist olarak görev yapan Mustafa Yasin Yeter Beyefendi geçtiğimiz aylarda bana bir mesaj attı Instagram üzerinden. Özellikle beğendiğini yayınları ve eğer ki hani bir istek <laughs> gibi algılanmayacaksa da bu hikayeyi paylaşmamı rica etti. Ben de başımla beraber, çünkü biz gittikçe büyüyen bir aile olduğumuzu söyleyerek neden olmasın dedim ve bu hikayeyi sıraya koydum. Sıraya koydum ve bu satırları yazan, yani birazdan size aktaracak olduğum Vosvos Necdet'in hikayesinin satırlarını yazan Özgür Bey'le iletişime geçtim. Özgür Topyıldız, kendisi Anadolu Yıldızı Eskişehirspor kitabında yazarı. Malumunuz Eskişehirspor 1960'lar, 70'ler ve tabii ki 80'lerde Anadolu'da futbol devrimini gerçekleştirmiş olan, başta Trabzonspor, Samsunspor gibi, Bursaspor gibi önemli takımlardan bir tanesiydi. Günümüzde talihsiz günler geçiriyorlar. Ya bu biraz da modern futbol veya endüstriyel futbol dedikleri kavramın getirdiği bir sonuç diyelim biz buna. Eminim ki yakında o köklü geçmişinde sahibi olan Eskişehirspor'u hak ettiği yerlerde bir kez daha göreceğiz. Bu hikayeyi sizlere aktarmak istememin bir diğer sebebi, evet Mustafa Bey'in benden talep etmesi oldu ama biraz da bu endüstriyel futbol, taraf tutma, bir futbol takımının ayrılmaz bir parçası olup kendi takımından başka diğer takımlara karşı hep bir küçümseyici, dışlayıcı, kendi takımının iyi olduğu, karşı takımın kötü olduğu gibi ayrıştırıcı dilden benim artık rahatsız olmam. Beni bilen bilir, bir futbol takımını desteklemekteyim. Şimdi onu burada paylaşmak istemiyorum. Sadece yakın arkadaşlarım onu çok iyi bilirler. Spor birleştirici bir kavramdır. Spor barışa giden yolun atıldığı ilk noktadır desek yeridir. O yüzden de bu hikayeyi ben kendime çok yakın buldum ve umarım siz de biraz sonra aktaracak olduğum Vosvos Necdet'in hikayesinden fazla fazla keyif alırsınız efendim. Ama öncelikle bir Özgür Topyıldız'dan bahsedelim. Kimdir Özgür Topyıldız? Özgür Topyıldız Eskişehirli efendim. 1979 yılında dünyaya gelmiş. Anadolu Üniversitesi'nde İletişim Bilimleri Fakültesi Basın ve Yayın bölümünü 2002 yılında bitirdikten sonra çocukluktan beri gönül verdiği Eskişehirspor adına da Anadolu Yıldızı Eskişehir kitabını kaleme almış. Bu kitap 2003 yılında iletişim yayınlarından yayınlanmış. Futbol Kitapları dizisinin 10.sü olarak karşımıza çıkıyor. Bu arada o seriyi de şiddetle tavsiye ederim efendim. Tanıl Bora'nın editörlüğünde çıkmış, futbolun sadece futbol olmadığını aktaran güzel hikayeleri barındıran bir seridir efendim. Kendi özgeçmişinde kitabın başındaki çok güzel de bir şey belirtmiş. Arşivmet takma adıyla sağda solda yazılar yazıyormuş. <laughs> Özgür Topyıldız, kendisini de sosyal medya üzerinden Arşivmet olarak bulabilirsiniz. Buradan kendisine bir kez daha teşekkür ederim bu yazıyı paylaşmaya izin verdiği için. Kitabın 260. sayfasında Kraliçeye Çiçek Gönderme Hastalığı adıyla başlayan bir bölüm var. Bakalım bu bölüm bize Vosvos Necdet'i nasıl anlatmış. 30 Aralık 1943 tarihinde Samsun'da doğan Necdet Yıldırım futbola 12 yaşında başladı. Samsun Yolspor, Samsun Fener Gençlik, Kayseri Şekerspor ve Ankara Muhafız Gücü'nden sonra 1966 yılında asıl ismini duyuracağı Eskişehirspor'a transfer oldu. Necdet Yıldırım o dönemki takımın hocası olan Gegiç'in sisteminde kısa sürede kendisini gösterdi ve Eskişehirspor'un en önemli futbolcuları arasında yerini aldı. Sol açık olarak geldiği takımda son nefesini verene kadar sol bek oynadı ve sağ bek İlhan'la birlikte Türkiye'nin ilk modern defansını oluşturdu. Şimdi burada bir küçük bir araya girmek gerekiyor. Hep Vosvos Necdet, Vosvos Necdet diyorum ama neden Vosvos Necdet, yani lakabının Volkswagen marka arabaların o modeline layık görüldüğünü de yayının sonuna doğru aktaracağım ben efendim. Vosvos Necdet ve sağ bek Piç İlhan ileriye çıkıp pek çok gol atmayı başarmışlar efendim o dönemki sistemde. Bağırsak kanserine yakalanıyor efendim Necdet Yıldırım veya ki namı diğer Vosvos Necdet bir maçtan önce dışkısından gelen kandan utanıp hocalarına söylememiş efendim ve bu şekilde 9 lig maçında hasta hasta görev almış. Abdullah Matay o dönemden bize aktarıyor. Hastalığını en başından bize söylemiş olsaydı belki de erken teşhisle kurtulurdu ama hem utandığı hem de takımdan ayrı kalmak istemediği için pek çok maçta Bu şekilde forma giydi diyor. Artık hastalığının saklanacak bir yanı kalmadığında ise bütün idareciler milli futbolcuları için seferber olmuşlar. SS formasıyla son maçını 21 Aralık 1968 tarihinde Gençler Birliği ile oynayan Necdet Yıldırım için hiçbir maddi fedakarlıktan kaçınılmamış ve 2 Şubat 1969 tarihinde tedavi için İngiltere'ye gönderilmiş Eskişehir Spor yöneticileri tarafından. Tabii şimdi Eskişehir Spor'dan bahsediyorsak da Eskişehir Spor'un da çok kuvvetli bir taraftar topluluğu vardır. Futbolcularını Londra'ya gönderdikleri halde onu orada tek başına bırakmak istememişler dürüst olmak gerekirse. O dönemin tribün liderlerinden olduğunu tahmin ettiğim Patikçi Kadir lakaplı Kadir Göncü şunları aktarmış efendim. Necdet'imiz daha iyi tedavi olur düşüncesiyle yurt dışına gönderilmişti. Kalbimiz onunlaydı ve hiçbirimizin aklından çıkmıyordu. Bir gün İstanbul'da maçımız var. Biz yine bütün işimizi gücümüzü bıraktık ve deplasmana koştuk. Sene 1968, altını çizelim efendim. Maçtan önce her zamanki gibi çiçek pasajında oturup kafaları çekiyoruz. Ayı Yusuf dediğimiz merhum Yusuf Bayraktar birden bir fikir ortaya attı. Ulan bizim Necdet orada tek başına yaban ellerde. Onun için ne yapalım da yanında olduğumuzu hissettirelim. Aramızdaki fikir teatisinin ardından Necdet'e güzel bir jest yapmaya karar verdik. Beyoğlu'nda o zamanlar Sabuncakis diye meşhur bir çiçekçi var. Diyelim ki dünyanın bir ucuna, kutuplara çiçek göndermek istiyorsunuz. Sabuncakis'e adresi bildirmeniz yeterli. Adam adrese teslim, garantili iş yapıyor daha o yıllarda. Çiçek pasajında herkesten para topladık. Necdet'e çiçek göndereceğiz ya. Derken Ayı Yusuf yine inceliğini gösterdi. Yahu İngiltere kraliçesine de bir çiçek gönderelim. Yanına da bir not yazalım gitsin. Necdet'i ziyaret etsin. Çocuk sevinir. Nasıl olsa çiçeklerin kesin gideceğine eminiz ya. Sabuncakis bu. Kraliçe sarayda yoksa bile o gün nereye gitse kendisine çiçeği teslim edeceğinin garantisini verdi ve biz Necdet'e, kraliçeye, bir de o hastanenin başhekimine kırmızı güller gönderdik diye Kadir Göncü'den, Patikçi Kadir'den dinlemiş olduk hikayeyi. Kraliçe 2. Elizabeth, işlerini asla ertelemeyen, sağduyusu güçlü, kararlı bir insandı. Her türlü öneriye açıktı ama hepsini de kabul edecek değildi tabii ki. Ona her zaman ulaşabilirdiniz. Hiçbir zaman beni rahatsız etmeyin demezdi. Nitekim kısa süre sonra İngiltere Kraliçesi Elizabeth'ten Eskişehir Spor Kulübü'ne Buckingham Sarayı'ndan bir teşekkür yazısı gelir. İnsanlardan oldukça uzakta yaşayan biri için bu mektuplar onların endişelerini öğrenme, nasıl yardımcı olabileceğini düşünme fırsatı yaratıyor. Mektupları gerekli kişilere de kuruluşlara iletiyorum diye yazmış Kraliçe Eskişehir Spor Kulübü'ne. O dönemle ilgili Özgür Bey çeşitli araştırmalar yapmış ama bununla ilgili kesin bilgiyi O dönemin Milliyet Gazetesi'nde rastlamış efendim ve şöyle yazıyormuş Milliyet Gazetesi'nde. Eskişehir sporlu taraftarların İngiltere Kraliçesi Elizabeth'e gönderdikleri bir demet gül İngiltere'de büyük alaka uyandırmıştır. Kraliçe Elizabeth dün Eskişehir Spor Kulübü'ne teşekkür mektubu göndermiştir. Kraliçe ayrıca özel sekreteri Margaret Hay'i halen Londra'da tedavi bulunan Necdet Yıldırım'la alakalanması için görevlendirmiştir. Kraliçenin direktifiyle Margaret Hay tarafından kaleme alınan teşekkür mektubu şu şekildedir. İngiltere Kraliçesi göndermiş olduğunuz kırmızı güllere teşekkür için beni görevlendirdi. Kraliçe bu fevkalade çiçeklerin kendisini çok mutlu ettiğini bildirdi. Siz Eskişehir sporlulara Necdet Yıldırım'ın hastalığının iyiye doğru gittiğini memnuniyetle duyuruyoruz. Yani işin güzelliği şu: bir grup taraftar takımlarını desteklemek için İstanbul'a geliyorlar. İstanbul'da oturup maçtan önce biraz da maçın atmosferine hazırlanırlarken aralarından bir tanesinin atmış olduğu fikir işte diplomasinin veyahut da işte büyük siyaset adımlarının, oyunlarının artık ne uygun görüyorsanız yapamadıklarını yapıyor ve hasmane duygulardan uzak bir şekilde tamamen insana dokunan bir örnekle beraber de hem İngiltere <laughs> Kraliçesi'nin hem de efendime söyleyeyim Eskişehir Spor destekçilerinin aralarına büyük bir köprü oluşturuyor. Benim çok keyif aldığım bir hikayedir bu. Ama maalesef işte bu güzel sıcak hikaye de güzel bitmiyor maalesef. Her hikaye dediğim gibi güzel bitmiyor. Şöyle bir yavaş yavaş hikayenin sonuna doğru geldiğimizde de kaçınılmaz olan son gerçekleşmek üzere diyelim efendim. 14 Mayıs 1969'da Türkiye'ye dönüyor Necdet. Çok istediği formasını tekrar giymek istese de maalesef hastalığı da biraz ilerlediğinden galiba mümkün olmuyor. SS'lerin yeni sezon açılışında da alkışlarla karşılanıyor ama bu onlarla son buluşması oluyor. Tedavisini devam ettirmek için doğup büyüdüğü Samsun'a geçiyor efendim ve 1 Kasım 1969 tarihinde de bir daha dönmemek üzere yeşil sahalara veda ediyor. 2 Kasım 1969'da Eskişehirspor İstanbulspor'la lig maçına çıkmak zorunda. Ama malum arkadaşlarını kaybetmişler. Biraz da yas durumu da mevzu. Şimdiki gibi çok büyük prosedürler yok. Bunu da belki fırsat bildiklerinden Eskişehirspor taraftarları üzerinde numara bulunmayan siyah formalarla, dümdüz tişört gibi siyah formalarla çıkmışlar efendim ve 2-0 almışlar bu maçı. Tabi tahmin edebileceğiniz gibi Vosvos Necdet'e armağan etmişler bu galibiyeti. Vallahi dürüst olmak gerekirse bu satırları okurken ben biraz duygulanıyorum. Duygum size geçiyor mu tam olarak bilmiyorum ama oldukça hassas bir hikaye bu. Benim çok hoşuma gitti bu vefa duygusunu göstermeleri. Hatta o sezon federasyon uyarı verinceye kadar o siyah formayla da maçlara çıkmaya devam etmişler. Eskişehirspor diyelim. Kansere yakalanmasına rağmen hiç belli etmeden bir anlamda hayatıyla futbol maçına çıkan Vosvos Necdet hayatını kaybettiği halde Milliyet Gazetesi'nin okuyucularının oylarıyla, ki o zaman bu ödül Oldukça saygındı. Şimdiki gibi çok manipülatif değildi. Dürüst olmak gerekirse bunu da itiraf etmeliyim. 1969 yılının futbolcusu seçilmiş efendim. Bu ödül 1 Şubat 1970'te Eskişehirspor'la Samsunspor arasında oynanan Türkiye Kupası maçı öncesinde. Bu da güzel bir tesadüf aslında. Kendisi Samsunlu, Türkiye Kupası bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır. Bir kurayla eşleştiriliyor takımlar ve olacak ya işte futbola ilk başladığı Samsunspor'la futbolu bıraktığı Eskişehirspor kurada karşılaşıyor ve o maçtan önce de Cihat Arman tarafından Eskişehirspor Başkanı Celal Sölpük'e takdim edilmiş efendim. Eskişehirspor uzun yıllar Karadeniz taraflarında bir deplasman maçına giderken muhakkak Samsun'a uğrarlar, Necdet'in mezarını ziyaret ederlerdi. Olur da SS tekrar 1. lige çıkarsa bu geleneği yeniden canlandırmak güzel olur diye düşünüyorum ben de. 1990'lı yıllarda ise Eskişehir'deki amatör futbol karşılaşmalarının yapıldığı sahalardan birisine Necdet Yıldırım'ın adı verildi. Diğerine de yine başka bir efsane SS'linin adı verildi, Abdurrahman Temel. Ve her maçtan önce Eskişehir'in amatör topçuları bilerek ya da bilmeyerek seremonide saygı duruşunda bulunuyorlar. Bu iki ölümsüz futbolcu için. Yazıyı bitirmeden önce SS'e Beykoz'dan gelen Şeker Orhan'ın arkadaşını tanıttığı yazı dizisinden Vosvos Necdet bahsiyle bir kez daha analım demiş Özgür Bey burada. Şöyle demiş Şeker Orhan: maç sırasında kendisine has bir koşma tarzı vardı. Eğilerek ve kamburunu çıkararak koşardı. Bu bakımdan lakabı da böyle olmuştur. Enerjiktir. Çok kızdığı zaman mevkini bırakır ve karşı ceza sahasına dalar. Gol atmak ister. Çok defa da başarır bu gol atmayı. İyi üçgenler kurar, pozisyonları hazırlar. Hem kağıt hem tavla oynar. Kamplarda benim oda arkadaşımdı Necdet. Çok erken yatar ve yattığı gibi de uyurdu. Umarım rahat uyursun Necdet abi diye Özgür Bey bu yazıyı bu şekilde bitirmiş. Ama asıl benim burada anmak istediğim başka iki isim daha var. Maalesef Eskişehirspor'un kaderi mi diyelim, şanssızlığı mı diyelim, sadece Vosvos Necdet değil, Eskişehirspor formasını giyerken hayatını kaybeden futbolcular. Hazır yeri gelmişken futbolun birleştirici, kucaklayıcı özelliğini de bir kez daha kullanarak Eskişehir forması giyerken 2012 yılında hayatını kaybeden, 26 yaşında sahada geçirdiği kalp kriziyle hayatını kaybeden Ediz Bahtiyaroğlu'nu da 20 Nisan Pazartesi günü 2020 senesinde 20. yaş gününü kutladıktan 9 gün sonra henüz profesyonel olmuş Kaan Öztürk'ün de bir trafik kazası sonucu hayatını kaybettiğini de burada belirtip onları da Eskişehirspor'un formasını giymiş önemli futbolcular arasından anmadan geçmeyelim. Spor birleştiricidir, spor kucaklayıcıdır, spor insanları anlamaya çalışır. Ben modern futbol denilen veyahut da endüstriyel futbol denilen kavramdan çok haz etmem dürüst olmak gerekirse. Bu tip hikayeleri barındıran amatör ruh beni daha çok çekiyor. Eğer futbolu seviyorsanız renk gözetmeden, taraf tutmadan, sadece o sahada gösterilen inanmışlığa dair bir beğeniniz varsa buradan başta Vosvos Necdet olmak üzere amatör dönemde forma giymiş Ve Türk futbolunu iyi ya da kötü temsil etmiş herkese selam olsun. Bu haftalık bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederken bir sonraki programda görüşünceye kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın ve esen kalın.